Yaptım seçimi. Kurdoğlu istemem senle geçimi. Elveda bundan sonra arama beni. Elveda bundan sonra arama beni.
Yürek yarası. Çekenler bilir.
Evet.
Evet, aynen abi. Adam zaten
Sayın Ozan'ım çok güzel bir konuya temas etti.
Eyvallah, eyvallah Hacı abi.
diline sağlık diyor.
Şimdi Aşık <clears throat> Mehmet Karaburç Fuzuli'den bir türkü dinleyelim.
Ben şimdi yine ikinci parçam olan bestemi bizim gibi ozanlık sürdüren değerli çocukluk arkadaşım, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, Tahsin Durmaz'a yaptığım bir
Amin. Nur içinde yatsın.
ağıt söyleyeceğiz inşallah.
Buyurun.
Duydum gurbet elde kaldım, kötü haberini aldım. Sana ben acıya kaldım. Tahsin kardeş, Tahsin kardeş. Ulan iyi arkadaş, Tahsin kardeş. Beni acılara koydun. Tahsin kardeş, Tahsin kardeş.
Anasını alıyor acın acı, kardeşini alıyor da anası bacı. Bu haber yaktı bizi kardeşin acın acı. Tahsin kardeş, Tahsin kardeş, iyi arkadaş. Bize koydun oy oy da derin bir acı. Tahsin kardeş, iyi arkadaş. İyi kötü günümüz oldu. Bizlerin acıya boğdu. Her şeyimiz mazide kaldı. Güle güle Tahsin kardeş. Güle güle Tahsin kardeş.
Diline, gönlüne, yüreğine sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim kardeşim. Şimdi isterim.
Evet, aşık güzellikleri övdüğü ve acıları dramatik bir dille vurguladığı kendi deyişlerini veya ustaların deyişlerini yöresel ezgilerle saz eşliğinde söyler. Aşıklar tarafından söylenen şiir ve hikayeler sevgiliye duyulan özlemi, ilahi aşkı, kahramanlık hikayelerini, dönemin toplumsal sorunlarını konu edilir. Anadolu insanının dünya görüşü, ahlaki ve estetik anlayışın aşıkların şiirlerinde ifade edilir.
Mehmet Çetin, Nurten Ergin, Yusuf Gülgezgin Medya, Ümit Akpınar, Mustafa Demir, Ali Ulu, hoş geldiniz, hayırlı akşamlar diliyorum, saygı ve selamlarımı iletiyorum. Şimdi şiirlerle devam edelim. Şairimiz Hacı Sönmez'in şiiriyle. Evet, buyur Hacı abi.
Programa güzel bir milli duygular içeren şiirle başladık. Ortamı biraz yumuşatmak, biraz da sevgiliye hasret, özlem duyanlara gelsin diyorum. Sizinle bu şiirimi paylaşmaktan ayrıca gurur duyuyorum.
Eyvallah abi.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Sabah seherinde garbi yeliyle kokun gelsin burcu burcu koklayam.
Allah'ını seveyim seni.
Geliyorum diye bir haber yolla, gece gündüz yollarını gözleyem. Öyle özledim ki sevdiğim seni, ne gündüzüm belli ne gecem belli. Yokluğun içimde derin bir yara, kanıyor durmadan baş tutmaz belli. Mevsimler geçiyor, yıllar geçiyor. Özlemin büyüyor, geçmek bilmiyor. Hasretlik ateşi alevleniyor. Gel de bu ateşi söndür ne olur. Nedensiz terk edip gittin gideli, gülmedi yüzüm o günden belli. Güller tomurcaklandı, çiçekler açtı. Senin gibi kokmuyorlar gel gayrı. Yaktın sönmezi kimse söndüremez. Benim bu halimden kimse anlamaz. Aşk ateşi bu, yanar, yakar, kül eder. Gel de bu ateşi söndür ne olur. Gel de şu sinemi güldür ne olur vefasız.
Of.
Selam ve sevgilerimle.
Teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Yine bir şiirle devam edelim. Aç bana güzel. Erdal Başpınar, hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bu bahçede gül kopardım sana. Uzattım gönlünü, aç bana güzel. Bir acı çekerim, nedir bu yara? Sevdalı yüreğini aç bana güzel. Saçların savrulur rüzgarda yelde. Yürüyüşün beni saldı bir derde. Al beni yanına, kalsın kalbinde. Sevdalı yüreğini aç bana güzel. Bakışın yüreğime derman getirdi. Seni gördükçe umutlar güçlendi. Elini kalbime koydun dillendi. Sevdalı yüreğini aç bana güzel. Uykumu yitirdim seni ararım. İsmini sayıklar senle yaşarım. Gözümün önünde hayal kurarım. Sevdalı yüreğini aç bana güzel. Ya sen bana gel, ya ben geleyim. Beni sevdiğini nasıl bileyim? Kurdoğlu kalbimi sana vereyim. Sevdalı yüreğini aç bana güzel.
Diline sağlık kardeş.
Şair duygular ile iç dünyasını dile getirir. Söylediği söz mesaj iletir. Sevgi aşılar, dostluklar kurar ve sosyal toplumun sesi olur. Kişinin anlatamadığını şair dile getirir. İnsanın sesi, toplumun nefesi, kalbini aşk, nezaket, özlem, hasret ve muhabbetle doldurur. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz diyen gönüller insanı Yunus Emre, Anadolu'nun fethedilmesinde insanın kalbini fethetmişti. Şimdi ozanımız Mehmet Karaburç'u dinleyeceğiz.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Ben de bugün parçamızı Musa Eroğlu'nun söylediği, efendime söyleyeyim, bir parçayla devam edelim bakayım. Yine karlar yağdı. Gönül bağıma diyelim bakayım ne diyecek.